Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün FIFA yirmi üç Arda Güler kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ligde şu anda önümüzde iki tane çok sıkı bir mücadele yaşanacak maçlar var. Ee, ve bu maçlar arasında sadece ve sadece iki gün var. Evet, sadece iki gün var. İki tane zor maç yaşayacağız. Ligde zaten zor durumdayız. Bu bizim için kötü oldu biraz. Ee, bakalım bu maçlarda neler yaşanacak, kazanabilecek miyiz? Bunu hep birlikte göreceğiz. Hemen maçlara geçelim. Uzun zamandır tüm kupalarda maç yaptık. Ee, Emirates F A Cup, işte ne bileyim iki tane Emirates F A Cup maçı yaptım galiba diğer videoda, bir önceki videoda. Ee, ve lig maçlarında da Emirates F A Cup maçlarında da sürekli deplasman oynadım. Bu maçta da deplasmandayım. Bu maçta Tottenham deplasmanındayım. Zor bir maç olacağına inanıyorum ve eminim buna. Ee, ve uzun zamandır Emirates Stadyumunda oynamadığım için kendi stadyumu da özledim.
All those years ago when I was playing for Arsenal, this was the game you wanted to win more than any other. They simply didn't like each other and nothing's changed.
Ee, umarım bir sonraki maçı <laughs> kendi evimde artık oynarım diyelim.
Else. It's just a matter of holding their nerve now.
Güzel çıktık. Bu arada Martinelli'ye güzel bir top bıraktım. Oyun güzel açıldı. Hadi oğlum. En geride ben varım burada. Arda Güler ayak dışı denen el var. Penaltı. Çok güzel be. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Takımıma yirminci dakikada penaltıyı kazandırdım. Çok önemli bir penaltı. Bukayo Saka. Bu penaltıyı kaçırmıyorsun oğlum. Bunu atıyorsun. Hadi oğlum, güveniyoruz sana. Saka çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ve Tottenham karşısında üstünlüğü elde ettik. Dakika yirmi. Umarım maç sonuna kadar bu üstünlük bozulmadan devam eder. Güzel geldik. Bravo oğlum. Çok iyisiniz lan. Oğlum bu nasıl gol? Maşallah makine gibi oynuyor takım. Çok güzel. Korao mu? Karao mu? Neydi lan o? Korea. <laughs> Korea attı golü. Güzel. Güzel bir gol. Son vuruştan çok hazırlanış bakımından mükemmel bir gol izledik.
Right, something has changed at Saint James's Park, but let's get details by joining Alex.
Arsenal ligin ayarlarıyla oynamaya devam ediyor.
Newcastle United.
Tottenham tehlikeli geldi bu sefer. Savunmamız umarım bu tehlikeyi def edebilir.
Richarlison has the strength to hang on to it. Can he convert?
Çok güzel vurdu lan Richarlison.
No, keeper in control.
Çok iyi bir şut çekti. Richarlison olması lazım, ona benziyor. Forma numarası olarak veya, ee, takım olarak bilmiyorum şu an nerede ama.
A short corner here. He read the situation defensively and did his job.
Bu arada tehlikeli bir atak yaratabiliriz. Tam zamanında attım pası ama kötü attı ya.
He's got the right idea with that pass.
Çok iyi atmadı pası. Niye öyle oldu?
That hopefully I've not just given it the commentator's curse.
Zor modda maç yaparken en sevmediğim şey rakip takımın sürekli paslaşıyor olması. O kadar pas yapıyorlar ki midem bulanıyor ya.
Now, something important I'm hearing has happened in the Newcastle game, and Alex Scott has the details.
Allah belamı versin. Başım falan dönüyor yani. E, tamam biz yapamıyoruz.
It's a goal for Manchester City.
Okey. Ama siz de bu kadar yapmayın be abi.
They're back level.
Bu kadar da değil bu oyun ya.
It's one all with fifty-three minutes played.
Oyun mu yani?
Thanks as always, Alex.
Bu arada topu güzel buldum önümde. Tam vuracaktım. Yine kapattı savunma.
Really good attacking play.
Açtım önümü. Arda çok güzel vurdu.
And foiled only by the crossbar.
Şanssız bir an.
Well, I have to say, I thought that looked to be going in.
Arda çok uzaklardan bir deneme.
It was such a good effort.
Çok iyi bir şut gitmiyor.
Oh, really close. Just failed to keep his attempt down.
Sanki yakından atıyoruz da bir de uzaktan deniyoruz bu arada.
Spurs to make a personnel.
Arda Güler kariyerini bu sezonla birlikte noktalamayı düşünüyorum bu arada.
Jimenez. Matip now. And the quality of pass needs to be a bit better.
Ee, tabii ki belli olmaz. Belki bir sezon daha devam edebiliriz. Ama muhtemel olarak bu sezonda Arda Güler kariyeri ne noktalanacak ve net bir şekilde söyleyebilirim.
Excellent ball from Correa. Well, nothing comes of the attack when all is said and done. Just a quick reminder, we have more action from the Premier League coming your way.
Bir daha da devam etmeyebilir. Bu sezon noktalarsam.
It's Arsenal taking on, and Alex Scott has the details.
Güzel çıktık. Ver bana.
Another for Brighton.
At oğlum.
Alex, sorry to interject, but a big chance here.
Önüm bomboş. Bravo, bu kadar. Tottenham'ı darmadağın ettik.
And surely there's no way they can throw this away.
üç tane güzel gol.
Absolutely confident.
Birbirinden güzel iki gol. Çok mutluyum şu an.
Well, on they go again. Arsenal very much in charge.
Gerçekten takımım adına çok mutluyum.
It's turning into a right old thrashing.
O bizim vurduğumuz şut da gol olsaydı kendi adıma da çok mutlu olurdum.
So there goes the final whistle.
Ve maç sonlandı. Arsenal maçı üç sıfır rahat bir şekilde kazanıyor. Bir asistim var, bir de penaltı yaptırdım takımıma. Öyle bir katkım var ama tabii ki reytinge geçmiyor bu katkı. Olsun. Bu arada West Ham berabere kalmış. Güzel. Rakip eleniyor. Güzel. Şöyle bakıyorum puan durumuna. Şu anda e, Chelsea'ye bayağı yakınım. Liverpool'a bayağı yakınım. Liverpool'a daha da yakınım hatta. Pardon, Chelsea'ye daha yakın oluyoruz lan. Chelsea'ye daha yakın olmamın sebebi Chelsea'nin bir maç fazlası olması. Ee, United'a da uzak değilim. United'a da yakınım. Güzel güzel, biz böyle giderse lig sonunda ikinciliğe oturacağız gibi geliyor bana. Ee, bakalım, umarım öyle olur. Sonunda bir iç saha maçı. Leicester City'ye karşı oynuyoruz bu iç saha maçını. Heyecanlıyım. Umarım güzel bir maç olur. Umarım yine üç puanı hanemize yazmayı başarırız.
The commentary box providing expert analysis is Stuart Robson.
Emirates Stadyumu çok canlı. Taraftarlar çok heyecanlı.
I'm very much looking forward to bringing you action from the Premier League.
Bu maçı kazanmak istiyoruz. Hadi bakalım.
It's Arsenal.
Başarılar Arsenal.
Matchups and two coaches that want to play an attractive brand of football.
Güzel pas bıraktım. Kore'ye. Onu geçti.
What more could you ask for?
Çok iyi pas bıraktı Kore'ye. Arda Güler kontrol vuruş.
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it.
Kötü bir şut. Şut gücü gerçekten yerlerde. Uzaklardan deneyeceğim. Ayak dışı. Arda vurdu.
Oh, really close, just over the top.
Yükseldi, alçaldı. Az farkla dışarıya kaçtı top.
His body can't cope anymore, which is a great shame.
Arda oyunun yönünü çok güzel değiştirdi.
They're certainly going to miss him here.
Mükemmel bir pas Bukayo Saka'ya.
Could cross it in here.
Oğlum bana pas vereceğini bilmiyordum. Ben pas istemek için basmıştım X'i orada.
On to Zinchenko.
Çok iyi geldik. Lan offside mı?
Offside by a fraction.
Tam vuruyordum ya. Ben de diyorum karakter niye arkasını döndü topu alıp. Gelişine vurmuştum. Tehlikeli. Çok tehlikeli.
Can he put them in front?
Oo, gol bu galiba.
Well, it was a wonderful chance, but the goalkeeper comes through.
Vallahi son vuruş aşırı beceriksizce.
Yes, Derek, we have to give credit to the keeper, but surely he should have scored there.
Bizi kurtardı sekiz numara Tielemans sanırım.
That's a big, big chance.
Tielemans'a buradan şükranlarımı, teşekkürlerimi yolluyorum.
Well, he couldn't worry the keeper with that effort.
Ho! Bir güzel pazara yolladık onu.
Stoppage time situation. One minute here.
İlk yarının son atağını izliyoruz. Bayağı tehlikeli geliyor Leicester City.
And able to close down the shot.
Defans araya güzel girdi.
A chance now with the corner.
Son korner. İlk yarının son korneri.
And there's the delivery.
Ve evet, ilk yarı burada muhtemelen şimdi sonlanacak.
It hasn't come to very much. Tielemans.
Güzel.
So half-time.
İlk yarı sıfır sıfır. Hadi bakalım, ikinci yarı inşallah daha farklı bir performans izleriz Arda Güler'den.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what development.
Oo, sert bir müdahale.
And it's a really poor challenge.
Başlar başlamaz.
Now, what's the...
Güzel bir pas bıraktım. İndirirse bizimki içeriye direkt kaleye vurmayı tercih etti.
And it goes down as a chance for him.
Well, the cross was good, so too the movement in the box.
Kötü bir kafa. Orada yanında koşana indirseydi aslında güzel bir gol izleyebilirdik ya.
It deserved better, really.
And a time for cool heads. And now passing it through.
Hadi oğlum Kore'ye. Yaparsın oğlum.
Does he mean business?
Atmadan gelme. Bravo.
And a goal!
Bu kadar.
Just when we wondered if this might finish nil-nil, there it is.
yetmişinci dakikada böyle bir fırsat gelir. Güzel bir pasla golünü attırırsın adamına.
They're in front.
Kore'yi tebrik ederim. Çok güzel bir depar, çok güzel bir koşu ve çok sert bir şut çekerek güzel bir bitiricilik sergiledi.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Bize sadece pası vermesi kaldı.
Tielemans.
Korea güzel bir forvetmiş. Bu arada Jesus'a falan fark atar yani bizde.
Faes. Now Ndidi.
Ben ilk geldiğim zamanlar Gabriel Jesus vardı abi. Kafayı yersin ya.
Well-timed tackle.
O videolarım hala duruyor yani, onları izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim.
Don't forget, we have more live action from the Premier League coming up here on E A T V.
Seriyi anlamak açısından, Arda'nın gelişimini görmek açısından izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
It's Leicester City facing... And can they create something?
Çok iyi pas bıraktı.
Real chance.
Hadi oğlum.
And denied by the post.
Oğlum bunlar bir tek benim başıma geliyor sanıyordum bu arada ya. Mutlu oldum.
Martinelli. Could be.
Çok güzel.
In it goes to increase their advantage.
Çok güzel. Martinelli maçı bitirdi. Gabriel Martinelli maçı iki sıfır yaptı ve Arsenal buradan da üç puan almayı başarıyor.
And will that be the goal that ends up securing it for them? So the ball rolling again at two nil.
Gayet güzel bir maç izledik. doksan artı üç böylece doldu ve şu anda maç bitiyor. Evet. Bitir lan.
So there goes the final whistle.
Bitirdi.
It's
Yani çoğu maçta skor katkısında bulunuyoruz. Gayet güzel bizim açımızdan. Evet, önümüzde çok kritik iki maç var. United ve City maçı. Ee, United maçı benim için daha değerli, daha önemli bir maç. Çünkü benim bir üstteki en yakın rakibim, bir üstümdeki rakibim Manchester United. beşinci sıradayım. otuz bir maç oynamışım. Ee, United otuz iki maçta altmış üçüncü pu-, altmış üç puanda. Ee, biz otuz bir maçta elli dokuz puandayız. Bu maçı yenersek aynı maçları yapmış olacak, maç sayısında eşitlenmiş olacağız ve, ee, puan olarak da bir puan gerilerinde olmuş olacağım.
Ee, artık sonlara bayağı yakınız. Çok çok yakınız sonlara. otuz sekiz maç oluyor. Ee, yedi maçımız kalmış. yedi maç yirmi bir puan demek. yirmi bir puan tabii ki çok şeye gebe. Ama asla birinciliğe değil. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Ee, ama en azından dediğim gibi hala ısrarlıyım, ısrarcıyım. Ee, ikinci olabiliriz. Evet, Old Trafford'da çok zor bir maç bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Good teams here, so I'm anticipating a really good game.
Çok iyi bir pas bu arada. Antony kontrol etti.
The atmosphere is electric so kick-off, so hopefully we're not disappointed.
Çok güzel çevirdi ama defans mükemmel müdahale. Çok güzel araya girdi. İşte bu.
Still level here, but the pressure escalating.
Çok tehlikeli.
It could be up for grabs.
Evet, yedik.
In it goes! At the second time of asking, and the keeper feels hung out to dry.
Erken bir gol oldu. yirmi üçüncü dakikada Tapia adlı oyuncu Manchester United'ı bir sıfır öne geçirdi Arsenal karşısında.
And the ball is moving once more. How important will that opening goal prove?
Güzel. Kore'ye çok iyi girdi içeri.
This could be the equaliser.
Arda. Arda ters ayak.
Oh, but he's missed it.
Arda yine kaçırdı.
He's completely failed the test.
Yine kaçırdı. doksan reytingli, e, bir futbolcuya bu tarz acemi vuruşlar, bu tarz kötü vuruşlar hiç yakışmıyor.
Well, that was a big opportunity, and they really should be level now. They have to be more clinical in front of goal.
On the offensive,
Arda da şu anda Arda kariyerinde çok güzel bu arada.
Zinchenko. Big chance to get on terms.
Çok iyi bir şut.
Well, the keeper is happy the bar was there.
Direkten döndü.
Aware of the threat, solving the problem.
Yine üzücü bir an. United taraftar coştu bu arada. Old Trafford dinliyor abi. Lan oğlum yukarısı bomboş, atsana.
Granit Xhaka.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya valla.
Now Correa. They might be onto something.
Hadi oğlum Saka. Güldür lan yüzümüzü. Aferin sana.
He's got to score.
Aferin.
Oh, he's blocked it. Well, doesn't have to do it on his own.
Saka offside.
And it's offside.
Offside olması lazım.
That was very close.
Maalesef. Arda Güler kariyerinde dediğim gibi, e, hiçbir şeyden, e, rahatsızlık duymuyorum. Gerçekten mükemmel oyuncu geliştirdim.
One minute of stoppage time has been added on.
E, ben Arda'yı ilk aldığım zamanlar Arda altmış reytingli bir oyuncuydu. Hani altmış küsur reytingli bir oyuncuydu. E, ve ben Arda'yı doksan reytinge getirdim.
So no more.
doksan bir olmak üzere. Bu arada ilk yarıyı böylece tamamlamış olduk. doksan bir rating olmak üzere ve şu ana kadar Arda'nın her şeyinden çok memnunum.
The second half underway. United with the advantage, but no room for complacency.
Ee, uzaktan güzel gollerimiz de var aslında ama şut gücü olarak Arda'dan hiç memnun değilim ve ters ayak. Ters ayaklı şutları ve, e, şut gücü çok az gelişti. Çok çok az gelişti. Ee, ki ben Arda'ya oynadığım iki sezon boyunca da, e, şut gücü antrenmanı sürekli yaptırdım.
Excellent assessment of the situation at the back. Well, a lot of discussion about him prior to this game.
Hiç bırakmadan yaptırdım ve her hafta eksiksiz bir şekilde idman yaptırdım.
There are many who believe that this will be his final campaign, that he's on the verge of retiring, Stuart.
Şöyle göstereyim, uzaktan bir şut çekeyim mesela, çok kötü vuruyor.
Well, it's a shame if the stories are true, because he still has so much to offer.
Yani tamam, plase vuruyorum orada ama, e, siz de tahmin edebilirsiniz ki diğer oyuncularınızda plase vurduğunuzda daha sert gidiyor.
But his body must be telling him it's had enough. Let's hope he has a great end to his career.
Mesela Messi ile kıyaslayacak olursam, ki Messi ile kıyaslamam çok absürt bir durum değil.
An example of how to press.
Çünkü rating olarak şu an Messi kadarız. Hatta Messi'den daha bile iyi olabiliriz.
Platt.
Yani Messi'nin ben bu oyunda ratingini hatırlamıyorum.
Here's Marcos Acuna.
Ee, yaşlandıkça ratinginin düştüğünü düşünürsek.
Messi ile kıyaslayabilirim ve gerçekten şutta çok büyük fark var.
Marcos Acuna. Sancho now. Very alert defending to put a stop to the chance.
Mesela hız konusunda e, aşırı dağlar kadar fark yok.
He's enjoying space.
Yavaş bir oyuncu asla değiliz. Mesela savunma oyuncularını falan, orta saha oyuncuları nasıl geçiyorum görüyorsunuz.
An attack full of promise.
Bu arada yine kaçırdı.
Oh, good work by the keeper.
Şut gücünden kaynaklı iyi şutlar çekemiyoruz.
Who's going to get on the end of it?
Bırak oğlum önüme. Bırak oğlum önüme.
Saiz. Laboudi in the way.
Penaltı. Penaltı kazandırdım takımıma.
And the referee has pointed to the spot.
Bu kadar be. İşte bu kadar. Aha ben vuruyorum.
Penalty given.
Arda. Oh, çok kritik bir an. Arda.
Chance
Kalede De Gea var. Arda geldi. Arda vurdu.
And in it goes.
Çok güzel bir gol.
As coolly as you like.
doksana. Arda Güler maça beraberliği getirdi.
Any doubt from the spot.
Kendisi penaltı yaptırdı. Kendisi geldi.
Well, as you can see, the keeper makes no effort in the end.
Vurdu.
He was hoping it would be struck down the middle.
Çok güzel bir gol.
Ball is rolling again at one all.
Bu videoda da Arda Güler kariyeri hakkında güzel bir sohbet etmiş olduk sizinle. E, çünkü yakında bu kariyer e, sonlanacak gibi duruyor.
Brandt.
E, ilk sezonu mesela çok izleniyordu.
Getting in there to intercept.
Çok mutluydum o zamanlar. E, çünkü zaten ilk videolarım benim e, Arda Güler kariyeri de vardı.
What can they do to stop them running at them?
Ah be, onu da geçseydim çok iyi olacaktı.
But really sticking to their task defensively.
Oyundan alınma riski diyor. Bir golüm var. altı nokta iki rating ne oğlum?
Into the final twenty minutes.
Şaka mı bu? Neyse.
Just a quick reminder, we have more action from the Premier League coming your way.
Ee, dediğim gibi ilk sezonu izleniyordu ama bu sezon pek izlenmedi Arda Güler.
It's Manchester United facing Spurs.
Well, that should be a really good...
Ee, bilmiyorum.
Oh, wait a minute, Stuart.
Bunun sorumlusu ben de olabilirim.
Opportunity. And the
Belki evet, maçtan alındık bu arada. Belki yeteri kadar güzel, eğlenceli, e, içerik üretememişizdir. Bu arada şaka, seksen dokuzuncu dakikada gol atmış ve maçı iki bir kazanmışız. Bu beni çok mutlu etti şu anda. Çünkü şampiyonluk yolunda, hatta şampiyonluk demeyeyim de ikincilik yolunda diyeyim, ikincilik yolunda çok büyük bir adım attık. Böylece hala beşinci sırada yerimizi koruyoruz ama diğer takımlarla aramda çok az fark kaldı. Rakiplerimle aramda minimal fark kaldı. United bizden bir maç fazla yaptı ve United'la aramda bir puan var. Galibiyet aldığım takdirde United'ı geçeceğim. Ee, Chelsea ile aynı sayıda maç yapmış olmama rağmen aramızda bir puan fark var. Chelsea'yi de geçeceğim diye düşünüyorum. Ee, tabii ki Liverpool, Liverpool geçmek bizim için zor olacak. Evet, buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Bu seride beni yalnız bırakmayan herkese gerçekten teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız bana gerçekten moral oluyor. Umarım, e, bu morali bana bahşedersiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.